Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Watch Dogs kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar e, videoya başlamadan önce bir şey demek istiyorum size. E, biliyorsunuz ki God of War videosu başlamıştık biliyorsunuz ki. E, aslında ben videoyu iki K yükleme, yükleme karar vermiştim ama maalesef e, yüklememe karar verdim. Yani iki K video olmayacak arkadaşlar şimdilik. Çünkü e, internet çok yavaş arkadaşlar. Hani internet, hani bilgisayar bir sıkıntı yok abi. Bilgisayar iki K video çeker, oynatır ya da render yapabilir, e, montaj yapabilir rahat bir şekilde. Onun sıkıntı yok. Bilgisayarla ilgili bir sıkıntı yok. Sıkıntı olan internet arkadaşlar. Hani iki K video için internet çok sıkıntılı arkadaşlar, yavaş. Ama bin seksen p daha e, hızlı olduğu için, hani onun için daha hızlı olduğu için bin seksen p, bu yüzden bin seksen p video çekmeye karar verdim arkadaşlar. E, zaten God of War videosu bin seksen p çek bir şey, e, yüklemek zorunda kaldım. Çünkü çok yavaş iniyor abi, hani video, o yüzden. Ama beni anlamışsınızdır düşünüyorum. Eğer ki <laughs> internet hızlanırsa, daha doğrusu fiber gelirse altyapıya inşallah gelir. E, gelirse iki K videoyu çekmeye belki devam edebiliriz. Hani başlarız, bilmiyorum. Neyse, çok lafa uzatmayalım arkadaşlar ve devam edelim. Bu arada fark ettiyseniz Türkçe ben yaptım oyunu, en sonunda buldum abi. Ücretsiz bir tane ücretli vardı bir tane ama paylaşmak istemedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Neyse, en azından Türkçemi yapabildik bir şekilde. O zaman devam edelim. Efendim şimdi burada kalmıştık en son. Şimdi bir bakalım. Ee, bütün arabamızı binelim. Şurada dolduralım üzerimize ve ilerleyelim. Evet şimdi.
Why you keep calling me, man? You gonna get me killed.
Tell me how to get close to Iraq.
Uh, uh, you ain't getting close to Iraq, man. Uh, forget it. He never comes out.
You want to rethink your answer?
Hmm.
Uh, uh, wait, wait. Um, the, the, the auction. Uh, he, he'll be at Quinn's auction.
What kind of auction?
Private. Yeah, like, like, uh, not your normal kind of auction. Uh, invite only.
So get me an invite.
Who do you think I am?
All right, all right. I'll be in touch. Be ready.
Hmm. Şimdi A'ya ulaşmamız lazım biliyorsunuz ki. Şimdi A'ya ulaşmamak için, ulaşmak için şey yapmak lazım. Dur bir saniye.
How did it go?
Hı.
Did you find a way into Iraq's building?
Yeah, Bedbug's on board and waiting for my call. Let's talk about the access card Iraq was wearing. That's our only way into his room.
It's an R F I D tag. We can clone it, but you need to get very close.
Bedbug says Iraq's attending an auction. That's my chance.
The auction, yes. Remember that briefcase Iraq had?
Hard to forget. Crushed the guy's skull with it.
Oo.
Right. He said it had the guest list inside. You can thank me now because I've been tracking that case. Now let me check.
That was quick thinking.
If we get that briefcase, can you find me a name on the guest list? Name I can borrow.
Exactly my thoughts. I'm sending the briefcase location now.
Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar, ee, şimdi Bedbug dediğine göre bir tane müze var. Bu bir müze. Özel bir müze. Davet olmayan kimse girmiyor. Ayak orada ee, takılıyormuş. Oraya girmek için daveti olması, olması lazım ve Clara zaten hani Ayak'ın boynundaki bir tane anahtar gibi bir şey var. Onda olduğu sürece girebiliyormuşuz yani. Yani anladığım kadarıyla. Bir tane çanta varmış. Bu çanta izini sürmüş Clara. Şimdi onu e, bakalım bulabilecek miyiz anahtarı? Belki bulursak bir şekilde girmeyi başarabiliriz müzeye. Hadi o zaman görevimize e, devam edelim. Gidelim bakalım. Bakalım bile bize neler karşılayacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet, geldik sayılırız. Şimdi şurada biraz kaza yaptım ama neyse, şöyle arabamızı park edelim ve gidelim bakalım. Ekmek kalıntıları gibi bir görevimiz var. Hadi bakalım.
Big for diving under that. I'm sorry.
I'll need to move carefully. If I can count on anything, Damien will be working at an angle. He's got another agenda. Okay, right now I need that briefcase.
Evet, şu çanta bulmamız lazım. Bakalım çanta nerede olabilir?
Seriously?
Evrak çantasını takip et.
Want me to call
Şimdi ilerlemek lazım.
Do you see the case?
I do, it's moving. Wait, I can't believe it.
What?
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit. Briefcase swap, really?
Do those actually work?
Never seen one of these. Why are they doing this? Did they fool C T O S?
Anybody watching through a monitor would see every swap.
They're trying to confuse the detection software. Interesting.
Hmm. Yakalım, şey yapmamak lazım. Yakalamamak lazım. Koş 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 koş. Şimdi bak, bu bir tane daha adama şey yapıyor. Şöyle şey yapalım. Hay anasını. Adamla yaptığı şeye bak ya. Ama bize kandıramazlar. Biz buradayız abi hani. Şey, o çantayı bir şekilde almaya çalışacağız. İşte ablacığım bir şey yok, bir şey yok, bir şey yapmıyoruz. Boşuna şey yapma. Ee, gerilim yaratma şimdi. Ee, aa çantayı attı lan. Oğlum çantayı ne attı? Ha yok, çantayı şeye attı, tekneye attı. Tamam, şimdi gördüm. Anlaşıldı.
They got the case on a boat heading upriver. I got a bike here. I'm gonna follow.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
What do you have nearby? My guess, this will be a short trip. There's another drop for another pickup.
Okay. No. No. Wait. There's an old marina, bought by Lucky Quinn in nineteen sixty-seven.
Hadi.
That's gotta be it.
Says it's been closed to the public since the eighties.
Ablacığım hemen ihtiyacım var ona. Ablacığım bir çekil, gözünü seveyim bir çekil ya. Evet uçuyoruz. Çabuk. Çekilin yoldan, çekilin, çekilin yoldan. Hop. Allah abicim ne yapıyorsun? <laughs> Benim hatam, benim hatam. Benim hatam. Hadi hadi. Olur, ulaşabiliriz. Oo. Hmm. İyi olmadı bak bu. Ah ya abi. Çekilin yoldan, çekilin yoldan, çekilin yoldan. İş acildir. Çekil abicim. Çekil, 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 çekil. Abi şimdi lütfen okyanus açılacağım deme bana şimdi ya. Lütfen. Evet, evet, okyanus açılmıyor. Güzel. Deniz açılmıyor. Güzel. Ablacım ne yapıyorsun ablacım, ne yapıyorsun? Bir sağ bir sol, bir sağ sol, bir karar ver ya. Oğlum bu oyunun botları biraz sıkıntılı yalnız ha. N- Nereye döneceğini bilemiyorlar abi. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ben de anlamadım ki ya. Şuradan gideceğiz bir saniye. Orada zaten düşmanlar görüyoruz haritada. Şöyle ilerleyelim. Evet, oraya girdi. Hadi bakalım. Evet. Mecbur buraya gireceğiz arka. Buraya gireceğiz. Hemen denize atlayalım ve şuradan çıkabiliyoruz herhalde. Çıkmamız lazım. Evet, çıkabiliyoruz. Çok güzel. Ee, buradan çıkamıyoruz. Dur lan. Neye bastım ben? Şimdi öncelikle şuradan bir çıkalım. Yanlış yere çıkmışız. Şuradan çıkacağız. Şimdi taba basıyoruz. Bu susturucu değil. Susturucu olan bir silahımız vardı sanki. Evet bu. Gitti. Yakalamamak lazım. Fark edilmemeye çalışacağız. Abi yakalandık ya. Yakalandık mı? Yakalanmadık. Ulan bu oyunda kurşun gitmiyor abi. <laughs> Yani tuttum ya gitmiyor abi.
Ya öyle olursun. Bu ne abi? Erken evre kişilik bölünmesi. Falan da filan. Hı. Evet, şimdi buradan kaçmamız lazım.
I'm sending the guest list for the case. Whatever this auction is, club's not taking chances. Security will be tight.
Okay, so we'll find you a suitable identity. Not a regular.
Someone from out of the country. Guy they won't recognize.
Okay. Okay, this one. Can you pull off a Mister Pang?
<laughs> Hadi bakalım.
I don't think so. Any Europeans?
Hadi gidelim buradan.
Nicholas Crispin, thirty-two years old, expat American, hasn't been back in twelve years.
That's the one.
Hmm.
Oh my God, they list his preferences. This man is sick and filthy rich too.
Will anyone miss him?
What do you mean, miss him?
Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive.
Oh.
Oo.
My sister's missing, Clara. I'm gonna do whatever it takes to get her.
Hmm.
Listen, if this is too much for you, you can walk away. I'll understand.
No, I'm fine. Nobody's going to miss this dog. This is a good match. He's supposed to pick up his car at a dealership.
All right. I'll meet him there.
Güzel. Şimdi efendim, e, bir tane zengin bir adam var. E, onu kullanacağız kimliğini ama kullanmadan önce o adamı ortadan kaldırmamız gerekiyormuş.
This auto shop's a mad mile. Yeah, I'm gonna need to hack the district control center first.
Ha, evet, önce C T O S'e şey yapmamız lazım. Erişimini açmamız lazım. Şimdi efendim bir şöyle bir şey yapacağım. Ee, araç talebi oluşturacağım. Ablacığım, şey abicim ne yapıyorsun? Önüme temizlik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Neyse. Hemen arabamıza gidelim ve göreve, bir sonraki göreve ilerleyelim. Bin bakayım arabaya. Şimdi yakındaymış aslında ama abla çekil çekil çekil. Abicim çekil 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 çekil. Evet. Burası. Erişim kodunu belirle. Evet, öldürdük hemen. Hemen öldürmemiz gerekiyordu. Ha, bu kameraymış. Ben şey sandım. Şöyle. Güzel. Bunu da geçeceğiz şimdi. Güzel. Şimdi. Başka. Biraz yakınlaşalım. Sen şurada. Bir de şurada. Sen de gel. Güzel. Mis gibi tertemiz hallettik. Sadece şu kaldı.
Haydi sen de git bakayım. Aa, bir tane daha mı var? Güzel. Tamam, bunda kod çıktı zaten. Hemen alalım kodu. Şimdi nereden gireceğiz? Buradan mı gireceğiz? Yok, burası kapalı. Tamam, peki. Şuradan gireceğiz. Evet, buradan gireceğiz. Hadi bakalım. Yani hackleme işi. Hmm, şunu aç. Şunu aç. Bakayım. Şuraya bakayım. Hmm, şimdi şu şu şöyle. Ha, güzel. Şunu da aç. Hmm, tamam. Şunun içinde şu ve açalım bakalım. Evet. Şunu bir ekleyelim bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Hey, yeah, looky, looky, check my cookies.
Oo.
Woo! I'm about to take off, ladies.
Obo.
Yeah, uh, uh, uh. Who's got your daddy right now? Uh, yeah, I can see you through my telescope. Uh, uh, yeah, work it.
Ay.
Ah.
Ay adamı bu.
How much of this data is C T O S collecting? Where's it stored? What are they doing with this?
<laughs> Bu adam ne peşinde abi ya? Herkesin bir şeyini şey yapmaya çalışıyorlar. Bir elini toplamaya çalışıyorlar. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Bunda bir şeyler var mı? Ya bu adam bir şeyler yapıyor ama hayırlısı bakalım ne olur, ne yapacağız? İleride anlaşılacaktır. Ha, bu şeymiş, tamam. Jammer aldık, güzel. Şimdi de çıkmamız lazım. Şimdi silahımızı geri koyalım. Burada bir şeyler mi var? Şurada alalım. Hmm, göremiyoruz. Orada bir tane bir şeyler var ama oraya alabiliyor muyuz bir şeyler? Var gibi bir şey var.
The guy from the news?
Çıkalım çabuk buradan. Sık satın alım maske. Ha, A T M'den para çektik. Vay vay vay. Tamam, alın terk edelim çabuk. O üç bin dört bin yakın işte. Oh, oh paralar geldi.
All right, that's got it. Now Nicholas Crispin.
Evet, şimdi adamı öldüreceğiz. Adamı öldüreceğiz. Sonrasında işimizi halledeceğiz.
Hi, this is Aiden, Jack's uncle. I want to make sure things are going Okay there.
Hmm.
First, I want to know if things are okay with Nikki. We haven't heard from her.
She's still working things out. She just needs a little more time.
Well, Jackson misses her terribly. She should at least give him a call. I can tell he's restless.
Hmm.
He's not happy here.
I understand, and I'll let her know. You have any problems with Jax, anything at all, if he wanders off or anything, you call me right away.
I will. You take care of that sister of yours.
Yeah, I am.
Evet, bunlar tabi bilmiyorlar kaçırıldığını falan. O yüzden şu anlık bir şey söylemiyoruz. Ee, daha kötü olabilir çünkü işler. Ama kurtaracağız abi. Kız kardeşimizi kurtaracağız. Hadi bakalım. Şimdi şu adımı halledelim bakalım. Sonrasında belki videomuzu bitiririz burada. Hoppala, çarptık yanlışlıkla. Şuradan dönelim bakalım. Bu haberler hep bizimle alakalı bir şeyler söyleniyorlar. Bir şeyler şey yapıyorlar, konuşuyorlar bizimle, bizim hakkında. Abicim mi? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Uçuruma bakmak adlı bir görevimiz var. Hadi bakalım. Ablacığım ne yapıyorsun sen? Neyse hadi bakalım. Görevimize başlayalım.
Shit. Keep forgetting Claire's not used to this. I'm gonna scare her off if I'm not careful. Crispin's my ticket into the auction and my only shot at getting close to Iraq. He needs to disappear.
Hı hı. Hadi bakalım. Hackleyeceğiz bakalım. Ne hackleyeceğiz bakalım. Bir şeyler hackleyeceğiz işte. Hemen koş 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 koş.
That place is too exposed. Better go in quietly.
Sessizce. Şimdi bu evet. Şöyle, şöyle bir de şöyle, evet.
Mister Quinn wanted your first time in Chicago to be memorable, sir. Sure does purr, doesn't it? Exotic and fast.
Aha, bu adam demek.
Mister Quinn didn't know which color you'd like, so, um, you can take whichever.
Hmm. Diyor bakayım orada. Oo. Bak bu güzel vermiş.
It's that one, right? Get it ready for when I return.
Hmm, bu araba demek ya. Güzel seçim.
He must have a schedule or something on his phone. Can't let him get away.
Neyse içeri gireceğiz büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, gidiyor adam.
I can't let Crispin escape.
Hadi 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 hadi. Gel bakayım buraya. Kaçamazsın. Gel buraya gel gel kaçma. Araban hızlı olabilir ama benden kaçamazsın. Biz hackliyoruz öyle. Hoppala. Al bakayım. Oy. Oğlum nasıl kaçabildin lan? Nasıl kaçabildin öyle? Gel buraya al bakayım.
Mister Crispin, I'm not gonna pussyfoot around you like my associates do.
Çabuk hackle.
I've been tasked with handling you, so I know all about your hobbies. You wanna break the girls? That's your business once you're out of the country, but you will not put Mister Quinn at risk while you're in Chicago. We've lined up a gift for you at the Infinite ninety-two. Ask for the Poppy Special.
Uy.
That's where you'll find your invite to the auction.
Bu adamın bir şeyler, bir fantezisi var sanırım da bilmiyorum. Çok bir bilmece bir konuşuyorlar bu adamlar. Hadi. Hadi bakayım. Güzel. Mükemmel.
Looks like Crispin was on his way to pick up something called the Poppy Special. It's at a club called Infinite ninety-two.
Infinite ninety-two. No official listings. I see mention of it in some thread here. Oh, looks like it's a gentleman's fetish club. Underground, of course.
So the Poppy Special is a woman.
That fits the profile Quinn had on Crispin. I doubt Poppy would have survived the meeting. What kind of auction is this?
I think we both know the answer to that. I'm going to the club now. Crispin's invite is there.
Hmm. Bir kulüp varmış. Bu kulübün şeyindeymiş. Bir şeyler var. Hadi bakalım ne bulacağız. Hop. Affedersiniz. Şöyle dön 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 dön. Yalnız araba mahvoldu ya. <laughs> Bayağı gitti araba. Ölüm falan gitti. Çarpa çarpa tabi. Olsun ya. Bize götürebiliyorsa sıkıntı yok. Neyse hadi bakalım. Şöyle bir varalım bakalım neler olacak.
All right. Here I am, all monstered up for the monster ball. Hey, just keep your head, say as little as Possible. Crispin's as fucked up as they say. I'm gonna draw attention. Just find the auction invite and get out.
Hadi bakalım. Abo.
The Poppy special.
Very good, Mister Crispin. A signature dish prepared especially for you. We'll hang on to any weapons. Mister Crispin, right this way, please. What happened to the guards assigned to you, sir?
They couldn't keep up.
Vay vay vay. Elin abimiz var ya. Adamı takip et. Evet, burası bayağı sıkıntılı bir yer. Ulan bu nasıl bir yer arkadaş ya? Ne var burada?
Mister Quinn wanted to ensure you're comfortable. On his behalf, we offer you a special gift. Please, enjoy as much as you like.
Teyze.
So you're my special gift, are you? What's your name? Poppy?
I know about you. What you do to girls.
Hmm.
No, it's not. It's okay. I'm done.
Hoppa.
Mister Crispin, is everything to your liking?
You interrupt me again and you're next. I'm not gonna hurt you. Just come with me. I can help you.
No. They'll find me. They said you were a monster. You're not Crispin, are you?
My name is Pierce.
Ah, kadın da zor durumda ya. Ulan tam bunlar pislikler ya. Neyse hadi bakalım. Devam edelim.
My gun.
We hope you'll come back again.
Gelmeyeceğiz abi. Gelmeyeceğiz. Ay ay ay.
I need a favor. I gotta get Poppy out of this place. Call Infinite ninety-two, pretend you're Crispin's assistant. Tell them I insist that Poppy be delivered to me at the auction.
Yes, okay. She'll be there. I'll make sure of it. Maybe Crispin had to die, but at least we can save this girl. That's something, right?
I'm not sure we can add things up so cleanly, but we're gonna get her out.
İnşallah kurtarırız kadını abi. Zor durumda ya. Hani Crispin'in öldüğümüzde de belki kadın ölecekti. Onu da söylüyor aslında Clara. Evet ya. Kadın çok zor durumda arkadaşlar. Onu kurtarmamız lazım. Zaten belki bize güzel bilgiler de verir. Yani Ayak'la ilgili bir bilgi verebilir. Ee, o kadını mutlaka kurtarmamız gerekiyor. Her türlü abi yani. Ne olursa olsun. İster bize bilgi versin de vermesin. Bu kadını kurtarmamız lazım. Çünkü zor, zor durumda. Evet. Şimdi ne kadar kaldı bir bakalım. Evet, burada bitirelim. Ee, görevimiz neredeymiş abi? Ta buradaymış. Senaryo falan vesaire. O da bırakalım arkadaşlar. Ee, ve araba da güzelmiş bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz burada bırakalım. En son e, neydi abi? Infinity gibi bir e, Poppy adlı bir kadınla şey yaptık, görüştük. Kadın çok zor durumda. E, bu Crispy denen adam da manyaklıktan manyağın teki daha doğrusu. E, zengin ama e, öyle ne bileyim abi, doğru olmayan bir şekilde zengin olmuş adam. Neyse, bunu çok <laughs> konu şey karışmanın, hani bu yani konuşmanın bir anlamı yok. Neyse. Hani kısaca e, kadın zor durumda arkadaşlar ve bir sonraki bölümde inşallah o kadını kurtaracağız. Yani Clara e, bize yardım edecek zaten bu konuda. E, bakalım neler olacak bir, bir sonraki bölümde. O zaman <laughs> bir sonraki bölümde <laughs> bakacağız bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve videomuzu beğendiyseniz videomuzu like edebilirsiniz ve bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.